Selam sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir, her şey gönlünüzce olur sevgili koçlar. Efendim bugün sizlerle Kasım ayına bir açılım yapacağız. Genel bir açılım ama bunu Rumi Tarot'la yapacağım. Genelde ben tarot destemle e, her ay yapıyorum size. E, ama bu sefer de bir de Rumi ile yapmak istedim. Bir de manevi yönüyle bakalım istedim sevgili canlar. Bilenleriniz bilir Rumi'yi, bilmeyenleriniz için e, Rumi Mevlana'nın e, Sufi öğretileri aracılığıyla geleneksel maneviyatı ortaya çıkartılmıştır efendim. E, bunu da bir e, söylemek istedim. Evet, o güzel enerjilerinizi gönderin sevgili koçlar. Odaklanın, derin derin nefes alın. Ee, bakalım ilk önce enerjilerden başlayacağız. Bu enerjilerimiz ne yönde olacak Kasım ayında, ona bir bakacağız. Ee, elbette ki abonelerime e, ve e, abone olacak olan bütün canlara niyetle tabii ki de. Evet, hadi bakalım enerjiler bize ne söyleyecek, hangi yönde olacak sizler için. Bu arada benden özel danışmanlık almak isteyen canlar için beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, Kasım ayında sevgili kuç, e, koçlar, <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar, çok yoğun olduğumuz için bazen dilimiz sürçebiliyor. E, affınıza sığınıyorum buralarda. Evet, bakın bazı düşmanlıklar dedi, e, düşmanlıklar besleyebilirsiniz, bazı kıskançlıklar olabilir ya da size yönelik. Bunlara maruz kalabilirsiniz ama siz çalıştırıyorsanız e, bu buralara dikkat etmeniz lazım. Bu enerjilerden kurtulmanız lazım sevgili koçlar. Evet, bazı belirsizlikler, bazı şüpheler olabilir. Ee, ama e, lütfen e, alanlarımızı temiz e, tutalım. E, her şey enerji arkadaşlar. O yüzden e, buralarda çok kalmamaya çalışın. Bu enerjileri çok fazla çalıştırmayın. Aklınıza kötü şeyler geldiğinde, kötü düşünceler, endişeler, kıskançlıklar geldiğinde iptal, iptal, iptal dediğiniz anda o düşünceler iptal olur. Ya da siz bunlara maruz kaldığınız takdirde öfkenizi kontrol etmeye çalışın sevgili koçlar. Evet, hemen Rumi bize neler söyleyecek sizin için bakalım. Rumi'mizden de o güzel maneviyatı alalım Kasım ayı için. Evet, hadi bakalım ilk kartımız gelsin sizler için.
Biraz şöyle alalım. Kartlarım görünüyor mu? Evet, çok güzel. Evet, dinarların yedilisi. Efendim, e, hayalleriniz var. E, hedefleriniz olabilir, hayalleriniz olabilir. E, yapmak istediğiniz, kurmak istediğiniz. E, buralarla ilgili e, bakın e, değneklerin padişahı. Yani olgun enerjilerde olmanız lazım. E, bu olgun enerjilere geçerseniz, yani kendi tecrübelerinize güvenin dedi Rumi efendim. Kendinize güvenin. E, gelgit enerjilerdeyseniz eğer bu e, hayallerinizle alakalı, buralardan çıkın. E, kendinize güvenin, bugüne kadar yaşadığınız tecrübelere güvenin. E, o olgunluğa geçin dedi efendim. Bu olgunluğa geçtiğinizde e, artık kutlamalar yapacaksınız diyor. Bu olgunluklarla hareket edin. E, kutlamalar sizi bekliyor olacak. E, sevgili e, koçlar, e, ama bu olgunluğunuzu e, kutlama, yani bu olgunluğunuzu fark etmek zorundasınız. Olgunluğunuza güvenmek zorundasınız. Biraz psikolojik olarak aşağı çekilebilirsiniz. Kendinizi aşağıda hissedebilirsiniz. Zaten e, baştan da enerjilerimiz o yönde vermişti biliyorsunuz sizler için. Çok da güzel destekliyor burada Rumi. E, diyor ki bunu şöyle düşün. Yani seni aşağı çekecek. Yani bizim, nasıl anlatayım? Bizim hayatımıza, karşımıza hiçbir şeyi Allah boşuna çıkarmıyor arkadaşlar. Ya da neye inanıyorsanız hiç fark etmez. Kolektif bir açılımdır bu. Herkes kendi inancına göre alsın. Buradaki önemli olan maneviyatı kendinize almak. Ee, inançlarla hiçbir alakası yok sevgili dostlar. Burada diyor ki o yaşayacağın sıkıntılar, o seni aşağıya çeken enerjilerden de bir ders al. Ne yap? Evet, ben bunu yaşıyorum ama neden yaşıyorum? Bir içsel dönüşüm yap ee, kendine diyor Rumi sizler için. Çok güzel, bolluk, bereketli bir döneme gireceksin Kasım ayında. Hiç üzülme, bu enerjilerde olursan, yani her şeyi alıp oradan böyle cımbızla e, alman gerekeni alırsan, evet ben buradan ne öğrenmeliydim şeklinde alırsanız efendim, bolluk, bereket, e, her şey, verimlilik sizi bekliyor. E, dedi kartlar bize. E, sevgi, aşkla alakalı beklediğiniz durumlar varsa, bugüne kadar aşkta da bir netlik olmadıysa, bir belirsizlik olduysa hayatınızda, buralarla da ilgili belir, e, netlik kazanacaksınız. İşinizle de alakalı netlik kazanacaksınız dedi kartlar. Devam ediyoruz.
Evet. E, alma verme dengesinde biraz sıkıntı olabilir. Yani e, kime neyi nasıl yaptığınıza e, çok dikkat edin diyor burada. Ne demek istiyor? Çok fedakar bir insan olabilirsiniz. Çok verici bir insan olabilirsiniz ya da alıcı da olabilirsiniz. Tam tersini düşünün efendim bunun. Buralarda neler yapıyorsunuz onu düşünmenizi istiyor. Alma verme dengesini bu şekilde koruyabilirsiniz. Eğer çok vericiyseniz buralara dikkat edin. Çok vermek zarar. Eğer alıcıysanız da dikkat edin. Çok alıcısınız ama yerine vermiyorsunuz. Bu da sıkıntı arkadaşlar. Buralara da dikkat etmeniz gerekiyor dedi Rumi. Ee, aynı zamanda e, buralarda bazı yalanlara maruz kalabilirsiniz Kasım ayında. Bazen arkanızdan işler çevrilebilir. Belki sırlar vardır. Ee, yanlış yöne bakıyorsun diyor. Bunları görmek için her zamanki baktığın yerde olma. Görünenin de arkasını görmen lazım. Yani ay aşağıda değildir arkadaşlar. Ay gökyüzündedir. Umarım anlatabilmişimdir. Devam ediyorum. E, dinarların onlusuyla evet kendinizi yorgun hissedebilirsiniz. Belki sorumluluklarınız artabilir. E, e, bu yüzden de biraz soğuk enerjilerde olabilirsiniz. Soğuk enerji, öfke çalıştırabilirsiniz ama e, öfke çalıştırdığınızda, soğuk enerjilerde olduğunuzda kontrol altında tutmaya çalışın. Öfkeyle hareket etmeyin diyor efendim. Rumi sizler için sevgili koçlar. Devam ediyoruz. Evet, ikilemleriniz olabilir. Ee, bazı ikili karar vermek zorunda kalabilirsiniz ikilemlerden dolayı. Ee, karar da veremiyorsunuz belki kendi e, ruhsal durumunuzdan dolayı. Ee, ama kalbinize sorun diyor efendim. Kalbinizle devam edin yolunuza. E, çünkü başarıya bu şekilde yönelebilirsiniz. Maneviyatınızı güçlendirerek kalbinize de güvenin. Sadece mantık çalıştırmayla olmaz. O zaman Allah Yaradan e, bize kalp vermezdi. Değil mi sevgili koçlar? E, başarı sizi bekliyor. E, duygularınız, bu, e, bu maneviyatı koruyabilirseniz duygularınız, sezgileriniz yükselecek. E, saplantılı, bağlantılı, e, saplantı bir şekilde bağımlılıklarınız olabilir. Buralardan da kurtulmanız lazım. Bakın kişiye de bağımlı olabilirsiniz, bir nesneye de bağımlı olabilirsiniz, paraya da bağımlı olabilirsiniz sevgili koçlar. Durumunuza göre alın. E, bu bağımlılık durumu sizi aşağıya çekiyor. E, gerçekleri göremiyorsunuz.
E, oralardan kurtulmanız lazım dedi efendim Rumi sizler için. Peki e, şifa kartlarım ne söyleyecek? Bakalım tam da bu açılımın üstüne siz ne yapmalıymışsınız efendim? E, bu saplantılı durumlardan. Yaşam tohumu dedi. Bugün hayatına ve enkarnasyonu tam olarak yaşamaya karar ver. Evet, çok güzel. Bakın, bugün sabah uyandınız. Bugünü yaşayacağım. Evet, ben bugünü yaşayacağım. Bugün rutinimi yaşayacağım. Bugün ne gelirse onu yaşayacağım. Şeklinde günü yaşamaya, anda kalmaya e, çalışın dedi efendim. Kartım size şifa kartımda. Evet, açılımımız bu yöndeydi sevgili koçlar. Kolektife şifa olsun efendim. Tabii ki de bu bir kolektif açılımdır. E, kendinize dikkat edin, anda kalın. E, hoşça kalın. Başka açılımlarda görüşmek üzere efendim.